Hepinize Sobutay ailesinden selamlar kardeşlerim. Alkış. Şak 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 şak. Bu serinin en çok çeken YouTuber'lardan biri biz olabiliriz ama sizler çok sevdiniz.
Aynen.
Daha öncesinde Pera bizi ne kadar tanıyor yapmıştık.
Evet.
Şimdi kızımız Pera'yı hangimiz daha çok tanıyor onu test edeceğiz. Şimdi önümüzde üçer tane cips var. Pera'nın da aynı şekilde önünde 3 tane cips var.
Hiç sevmez. <laughs>
Hiç sevmez.
Severim.
<laughs> Aa Pera, ne haber? İyi misin?
İyiyim.
Nasıl gidiyor başka? Heyecanlı mısın video için?
Evet.
Pera bir şey diyeceğim. Sence seni ben mi daha iyi tanıyorum, baban mı?
Kim daha iyi tanıyor sence?
Kim kazanacak?
Annem.
Aslan öyle.
Haydi. Hiç kimse Fırat Sobutay'ı sevmez mi ya? Vay arkadaş ya.
<laughs>
Bu arada 1 milyon belki olduk bu videoda, bilmiyorum ki.
İnşallah.
Çok az kaldı. Bekliyorum desteklerinizi, sağ olun. Şimdi önümüzde 3 tane cips var. Pera'nın önünde 3 tane cips var. Sezgicim buyur, sen seç ilk önce.
Ya şimdi şöyle, çok fazla yedirmiyoruz. Gerçekten, hatta hiç.
Evet. Ayda yılda bir yiyor gerçekten de.
Onu da marka isim vermeyeyim, bir markanınkini az yiyor.
Dikkat ettiysen buradaki markalar çok tükettiği değil.
Evet.
Ya. Ya.
Ben ama işte ambalajı ona buna bakarak bunu diyorum.
Ben de aynı şekilde, tamam yerine koyabilirsin. Ben de bunu söylüyorum. Pera, orada mısın?
Sen bence eline al. Sen hangi cipsi seçersin üçünün arasından? Eline alıp bize göster. Ya da kameraya göster.
Evet. Kameraya göster ilk önce.
Gerçekten
Yes be! <laughs> Ne dedim ben?
Göster.
Ben ne dedim?
Göster, kameraya da göster.
Çak. Çak bir. Dizinin üzerinde durabilirsin anneciğim öyle. Tamam.
Ha.
Fare gibi bu ne?
Ve Fırat Sobutay 1-0 yenik başlıyor.
Ya bak, aklını kullan. Tadını bilmiyorsa bile hepsinin cips paketi olduğunu ve ağzını sulandığını biliyoruz yani gördüğü zaman. Bir kere pembe. Mor mu pembe mi neyse hani.
Evet, pembe. Daha rengini bile bilmiyor.
<laughs> Yani evet.
Lila. Sen hangisini seçerdin?
Bir kendim yemek için mi? Şunu severim ben.
Onu mu seversin sen? O zaman hemen ikinci turla devam edelim. Peracığım. Aha, Pera orada değil.
<laughs> Pera.
Yedi mi lan?
Komşu.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Oraya bak, bize bakma artık. Oraya oynayacaksın. Oradaki biraz daha aşağı in, kamera kesiyor olabilir kafayı.
Ah bu çocuğum kameralara oynamaya henüz alışamadı. <laughs>
Anası bayılır.
Alıştım, alıştım.
Al işte.
Allah işte.
Şimdi yine önümüzde Pera'nın hiç sevmediği sürpriz yumurtalar var. Hemen size şöyle gösterelim. Şunlar ve bu var.
Şunu hiç bilmiyorum.
Şimdi Sezgicim, sıra bende.
Heh, o kadar uzakta değil. Evet, onu diyecektim.
Sıra bende. Şimdi bak.
Çünkü bu çok belli bir şey yani.
Aynen. <laughs> Ama ters köşe yapabilir, ben sana söyleyeyim.
Bilmiyorum, o biraz bu konularda boğazına ters köşe biraz zor ya.
Ters köşe yapabilir. Ben Bu diyorum. Sen.
Ben de onu diyecektim. Ne olacaktı?
Ama ilkinde sen seçtin, ikincisi de ben.
Yani şöyle bunu ara ara yiyor. Şunu da birkaç kere yemiş var. Şunu hiç bilmiyor.
Onu ben de markette sordum, kendi üretiyormuş.
<laughs> O yüzden acaba yemediği için onu merak edebilir mi ya da yiyip bunların tadını sevdiği için şunu diyebilir mi?
Kendi yapıyorum, arkada yapıyorum dedi.
Şu an çok karışık kafam.
Evet yani zor.
Bir bakabilir miyim?
Gerçekten zor. Ama ben yerinde olsam o derdim ya. Ben onu derdim yani.
Yok ya. Bunu diyorum.
Onu mu diyorsun?
Bu.
Evet. Koyalım. Ya da tutalım.
Ya dursun.
Tamam. Pera.
Seçtin mi? Seçtiğini eline al anneciğim.
Seçtin mi? İlk önce kameraya doğru göster. Ayağa kalkma. Kameraya doğru göster hangisi olduğunu. Şimdi de babacığım bize gösterir misin hangisini seçtin bir tane? Hadi ya!
Oh yeah! Çak! Ben ne dedim?
Sana bir daha bundan alırsam ebe çocuk. Arkadaşlar bunlar şirket olmuş.
Ya ben ama bak nasıl fikir yürüttüm.
Bunlar şirket olmuş.
Bunun tadını bilmediğin için mi merak ettin Pera?
Ben sanırım ailemi tanımıyorum.
Bilmiyorum.
Anam, anam, ana olmak böyle bir şey işte ya.
Otur otur Pera. Otur otur. Vallahi Sezgi yani ya dediğim gibi arkadaşlar bunu daha önce göreniniz var mı? Kidi.
Ya işte hiç görmedi, tadını hiç bilmiyor. Dedim ki ona yürüyecek.
Vay arkadaş ya.
Tanıyorum ya çünkü ben doğurdum. Anayım ben ana. Doğacan'ın öyle bir laf var ya.
<laughs> Anayım ben ana.
<laughs>
Ben babayım ama arkadaşlar yani bu bak yemin olsun bundan aldığım zaman horon tepiyor evde yani. Adanalı çocuk Trabzonlu'ya bağlıyor. Karadenizli'ye bağlıyor.
Yani hayır, ilk önce bana sorsaydın ben de onu derdim bak.
Onu mu derdin?
Derdim. Sen seçince şunların arasında bir akıl yürüttüm.
Ben vallahi sen hani şöyle ben bunu da diyecektim. Yani bunu seviyor çünkü. Bunu da şey yapıyor. Vay arkadaş ya. Şu an Sezgi 2-0 farka giderse var ya oturur ağlarım şurada yani.
Haydi. Evet.
Ben de seni tanıyorum Pera.
Peroş'um.
Lan gurk gurk demiyor değil mi orada?
Çıkız.
İşte çiçeğim. Babişkom.
Pera niye konuşmuyorsun?
Pera niye konuşmuyorsun? Bakma bize, bir şey diyeceğim.
O video bir an önce bitip şunlardan bir tanesinin tadına bakman derdinde.
Ama radına bakar, konuşmadığın sürece yok dedim. <laughs>
Ne?
Ne? <laughs>
Ne?
80 80.
Bir şey diyeceğim Pera. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3. Merve bella bella. Sanki bella bella. Sen söylesene, daha güzel söylüyorsun. Nasıldı?
Hadi hadi.
Maria bella bella. Sanki bella bella.
Ettaresa bella. Haydi o zaman derine geçelim.
Haydi.
Arkadaşlar şu an Sezgi 2-0 önde gidiyor. Fırat Sobutay tam bir mağlup olmaya yaklaşacak mı yoksa direkten mi dönecek? Hemen diğerlerini alalım. Evet, şimdi önümüzde yine her çocuğun sevebileceği şekilde oyuncaklar bulunuyor.
Ya bir de çok enteresan bir şekilde şuna mesela diğer çocuklar ne bilmiyorum. Pera'nın inanılmaz bir zaafı var.
Evet.
Ver 1000 liralık oyuncağı, çok fonksiyonel özellikler olsun. Umurunda olmaz ama şunlar.
Az çok siz de biliyorsunuz yani videolardan. Gidip almaya gidiyoruz, şey yapıyoruz.
Ha doğru evet. Aynen öyle.
Hep vizyonsuz hareket ediyor. Az çok tanıdınız.
Ha bir de şu marketlerde satılan şunlar çok enteresan bir yapı.
Ölüyor ya. Ölüyor yani. 20 liralık oyuncak da 5 liralık oyuncak da Pera. Acayip yani. Minnoş, güzel mi oyuncaklar?
Oraya salla bak. Bizi unut Pera burada. Biz sana söylediğimizde kal.
Ay kafayı oraya sallıyor.
Hayır ama şu an görünmüyorsun bence. Biraz ayağının üstüne otur.
Otur anneciğim. Heh.
Heh, bir daha yapabilirsin. Güzel mi oyuncaklar?
Evet.
İyi görünüyor değil mi?
Evet.
Evet annesi. Bence Sezgi burada parmağınla göster. Çünkü belli olabilir. Hani eline alıp gösterme şu an.
Ha, ses çıkarır diyorsun.
Evet, evet.
Bence bu.
Ciddi misin?
Evet.
Allah Allah.
Sence?
Ya bence tabii ki bunu diyorum ben de.
Şunu diyeceğim tabii. Düz mantık çünkü.
Sezgi de bunu söyledi. Peroş, babişkom sen oyuncaklardan hangisini daha çok oynamak istersin, seversin? He? Hangisi? Göster babacığım.
Televizyonda gör.
Yes! Yes, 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 yes. Oraya da gösterelim.
Ağzına tüküreyim be.
Gel, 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 gel. Dizinin üstünden in aşağı. Arkadaşlar Pera'nın kafasını muhtemelen hiç görmediniz bu videoda. Hep vücudu göründü.
Aa.
Abi
Ama abi şundan ben kaç kere aldım ya. Kaç kere aldım ya.
bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten arkadaşlar bundan da filden de bayağı şey yaptık böyle. Fil de benim gibi sevimli değil mi Sezgi?
Üzdü.
Kırdı.
Bu ne? Oo. Yalan mı?
Uçmadı.
Aa, geri geri gidiyor. Nasıl gidiyor? Sıkıldım ya.
Rina, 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 Rina.
Oyna bakayım Peracığım.
Pera. Pera, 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 Pera. Hoppa. Evet hemen geçelim bak moralim yerime geldi. 2-1 oldu durum.
Bence şu an düştüm ya.
Durum 2-1 oldu. Canım kızım benim. Mua.
Evet arkadaşlar, geldik meyve suyu kategorisi. Oo.
Ne? Şöyle yaptım burnumu lan. Ne yaptın karı?
Hayır, ben kendi söylediğimi.
Evet.
Kategori.
Teşekkür ederim.
Aa, ne oluyor?
Kategorimize.
Ha, kategorimize, Allah Allah.
Evet.
Konuşmayı unuttum.
3 tane meyve suyu var. Pera bunların hepsini tüketti. Ara ara da tüketiyor.
Ama bu markaların değil.
Hayır canım, şunu falan seviyor yani.
Ha, onu içti bir kere, bir iki kere.
Yani bunu da aslında bunu da hani.
İçti mi yani? İçmiştir.
Evet evet. Ben burada içmediği, beğenmediği, kullanmadığı koymamaya çalışıyorum.
Doğru doğru. Yok hayır, şöyle bir şey.
Çok favoriyi bilerek eklemiyorum ki orada şey yapmayalım diye yani.
Evet yani atıyorum vişne suyunu vişne suyu olarak biliyor.
Hı hı.
Ama hani şey değişiyor, o yüzden dedim ben.
Marka değişiyor. Hem Pera da gerçekten iyi bilir. Dimes'ti, Capi'di, onları iyi ayırt eder. Peroş'um bayıldım ona.
Ne yapıyorsun minnoşum?
Biz bu arada televizyondan yansımaya bakıyoruz. <laughs> Senin o gözünü yerim.
Evet ya. Şu bulanık bir şekilde gözüküyor.
Şşt Peroş. Babacım kameraya bak. Kameradan konuşuyoruz biz seninle. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Meyve suyu içmeyi seviyorsun değil mi?
Evet.
Tamam şimdi biz tahmin edeceğiz. İlk önce daha demin kim başladı? Ben mi?
Şimdi seçme sırası sende. Ben şeyi seçtim çünkü.
Tamam. O zaman ben de arkadaşlar Bunu diyorum.
Ben de bunu diyorum.
Sen onu mu diyecektin peki?
Evet.
Peroş'um.
Ne oldu?
Sen neyle meyve suyu içmeyi seviyorsun babacığım? He?
Ya önündeki 3 tane meyve suyundan hangisini içmek istersin?
Evet, hangisini içmek istersin? Bırak onu, bırak, boş ver.
Oh yeah! Minnak tavşanım benim. Tabii ki yani şunu sevmeyen bir nesil var mı?
Sezgi.
Bana şunu bir söyler misiniz ya? Ben şimdi videodan sonra ne yapacağım?
Reklam mı aldın lan sen? Yok, şunu sevmeyen nesil var mı?
Hayır.
İç bir de patlat istiyorsan.
Ama hayır şöyle şimdi videodan sonra <laughs> dolaba koyacağım. Soğuk bir şekilde şunun tadı reklamsa da bana teşekkür etsinler. Bir iyilik yapsınlar. Paket maket gönder. Bir şey yapsınlar yani. Dünyanın en güzel meyve sularından biri olabilir yani.
Sezgicim, reklam aldım desem, öv desem, yemin olsun size bunu şöyle övmezdi ya, yapma.
Ama çocukluğum yani ne yapabilirim?
Ben de Dimes'in vişne suyunu, kapıyı zaten tartışmaya gerek yok diye ortalayayım hepsini. Yapma yavrum, ne yaptın ya? Yani öve öve bitirdin ya.
Ay ama ya çok güzeldir bu.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kana rengini veren madde hangisi?
Fişne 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 suyu.
Fişna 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 suyu. <laughs>
Kana kırmızı rengi veren madde. Hangi meyve? Fişne.
Pera, videodaki amca ne diyordu?
Kana rengini veren şey ne deyince ne diyordu?
Fişne fişne
<laughs>
<laughs> Ay ay, yığıldım şu an.
Allah'ım ya.
3-1 Sezgi maalesef önde arkadaşlar.
Yani ilk seçme hakkı olup da gidip şunu seçmesi de gerçekten ya.
Aa. Bak yemin olsun bununla bunun arasında gidip geldim ama Pera vişne suyunu falan da içiyor abi, içmiyor mu? Seviyor. Evet, Fırat Sobutay yine paket oldu. 3-1. Hemen diğer ürünlerimizi alalım. Yine Pera Hanım'ın hiç sevmediği birbirinden farklı güzel ürünlerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar soğuk tüketilen gıdalar. Şu şekilde. Şimdi Sezgi, sıra sende. Ama bak bence bu kritik ha. Favori var ama bence kritik. Haksız mıyım?
Evet.
Değil mi?
Şu. Ama işte bu da bilmediği bir şey falan.
Ha? Sezgi'nin bu arada sanki saçını seviyormuşum gibi kesinlikle düşünmeyin. Mikrofon şurada, mikrofonu kapatıyor. Onun için şey yapıyor yani hani şöyle.
Yemin ediyorum şuraya yumruk atacağım ya. Tamam dur. Şu an bir beyin fırtınası yapıyorum. Çok kritik ya.
Yani son kararın.
Tamam ya. Evet. Zorlamayacağım şansımı.
Ben de bu diyorum. Ben zaten bunu düşünüyordum. Pera, öndeki yiyecekleri çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Peki en çok hangisini seviyorsun bir tane? Hangisini yemeyi istiyorsun? Yes be! Yes be!
Puh, ailemizin yüz karası.
Yes be! Abilere, ablalara, kardeşlere de göster. Oraya kameraya da göster babacığım. Ama otur otur.
Otur.
Otur. Oturarak göster.
Evet anneciğim.
Oturarak böyle göster onlara da. Evet. Ozan diğer ürünlere getirmeye gideyim ben. Hadi şöyle bak.
Önümüzde 3 tane muzlu, çilekli ve kakaolu süt var. Pera gerçekten üçünü de lıkır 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 içer.
Evet ya.
Sıra bende. Şimdi bakın çok kritik. Bak şunu baştan eledim ben. Elemek istedim. Şunun ikisi gerçekten git gel yapıyor. Ben niye buna kopya veriyorsam ya? Tamam, ben bunu seçtim.
Ben de hep şu ikisindeyim.
Allah Allah.
Evet.
İşte Sezgi yine derin düşünceler.
Bu.
Onu söyledin.
Hı hı. Ama bunun deme ihtimali çok yüksek geldi şu an, bilmiyorum.
Evet. Peroş'um.
Buradayım.
Nasıl gidiyor fıstığım? Orada hayat nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Eğleniyor musun?
Evet.
Keşke konuşsan da biz de eğlensek biraz. Evet kızım, peki o zaman bunlardan hangisini sen içmeyi daha çok seviyorsun? Bir tanem. Hangisini içersin? Çilekli mi? Muzlu mu? Kakaolu mu? Evet. Göremiyoruz. Yes be!
Abi şu an hiç alakası yok ya.
<laughs> Yes be! Fırat Sobutay durumu 3-3 yapıyor.
Yavrucuğum sen çilekli sütü daha çok sevmiyor musun annişkom?
3-3. Ha?
He?
Hayır,
Nesquik'i de seviyorum.
Nesquik.
<laughs> Nesquik'i de seviyor kızım.
Ya abi şunu doğru düzgün hayatında hiç içtin var ya.
İşte bu. Nasıl ya?
Toz Nesquik bile aldım, onu bile hiç içiyor mu ya?
<laughs> Aşkılotam.
He canım.
3-3. Son 1 mi diyorsun?
Abi bu çok kötü olmuş yani.
İşte son 1'e gidiyoruz.
Bir tane mi kaldı?
Son 1.
Hadi o zaman.
Ne diyorsun?
Hadi.
Ne diyorsun?
Hadi hadi.
A mı diyeyim, B mi diyeyim?
Hadi.
Pera, A mı diyeyim, B mi diyeyim?
Hadi git prodüksiyon.
C mi diyeyim, ne bileyim? Vallahi prodüksiyon, kameraman her şey oldu.
Hadi hadi.
Haydi bay bay. Şimdi bak. Jübile resmen. Sezgi. Durum 3-3. Ve çok...
Bu mesela çok kritik bir nokta. Neden biliyor musunuz? Daş olsa daş yer mevzusu var ya. Dondurma adı altında daş olsa daşı yer yani.
Ya kanal açsana Sezgi. Benden daha çok abone olur ya.
Ya gerçekten şu an yani hepsi okey onun için. Diyorum ya, dondurma adı altında ne verirsen.
Ama erimeden bir tanesini seçmen iyi olur bizim için.
Şu ya.
Onu mu diyorsun?
Tabii evet.
Ben de...
Bende miydi seçme sırası ki?
Evet, sendeydi.
Ha. Hak geçmez.
Ben de bu arada onu seçerdim.
Sevmem adaletsizlikleri.
Ben de bunu diyorum. Peroş.
Buradayım.
Buradayım. Ne yapıyorsun? Kurban oldum. Ağzını yüzünü yerim senin.
Pera, dondurma yerken ne hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum.
Çok mu mutlu oluyorsun?
Evet.
Kendinden geçiyor ya. Ama bu da bence genetik.
Sezgi yani Sibirya'ya götür, tamam mı?
Ama benim olayım şunlar değildir çok da.
Eksi 35'te külahla dondurma ver. Yemin ederim yer yani.
Çocukluğumdan beri beni ailemden, vallahi beni ailemden izleyenler şu an tahmin ediyor.
Burada ne bademcikler döktün değil mi?
Çok savaşlar vermişimdir bu uğurda. Dolayısıyla geçmiş yani yapacak bir şey yok.
Vallahi acayip dondurma. Benim de iyi yok yani öyle pek. Benim böyle benim hiç şeyim yok ha.
Ne bu da hiç ya. 10 yıl vermesen bir dondurma yiyelim demez.
Adana'nın sıcağında çünkü zamanında çok mu yedik, ne yaptık yani hiç bilmiyorum. Benim hiç öyle şeyim yok, aram yok. Minnoşum.
Buradayım.
Peki sen bunlardan hangisini daha çok yemeyi istersin? Bir tanem.
Bak o da karar veremiyor çünkü onun da kafa gitti. He?
Seçtin mi?
Seçtin mi? Bakma. Yes be! Yes be! Yes be! Yes be! Yes be!
Çekilir misin şunun yanına bir gideyim ben.
<laughs>
Kızım sen bunu sevmez misin yavrum? Çileği var, milkalı.
Ya. Çikolatalı sever değil mi bir tanem?
Evet.
İşte Fırat Sobutay 2-0'dan gel. Gel yanımıza gel.
Abi şu anda tamamen bu ikisinin oyununa geldim ben ya.
Gel. Gel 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 şuradan gel.
Tamam.
Fırat Sobutay 2-0'dan geldi.
Çok saçma, çok saçma abi.
2-0'dan geldi.
<laughs> Anne.
Gel.
Yürü git lan, konuşmuyorum ben seninle.
Gel. Babişkom. Annem tanır dedi.
Anneciğim şunu yemez misin? Kurban olduğumun dedesi.
İkisini de seviyorum ama bugün bunu seçmek istedim.
Bak bugün onu seçmek istedi. Annem alır dedi.
Burnunun güzelliğine bak. Burnu öpeyim dur.
Beni alın aranıza.
Burnu öpeyim, burnu öpeyim lütfen.
Annem alır dedi. Annem kazanır dedi. Ama Fırat Sobutay 4-3 ile.
Seni ben doğurdum lan. Ben doğurdum seni.
Oh.
Tamam da babam da hiç kazanamadı.
Geceleri de benle uyuyor.
Birazcık da o kazansın anne.
Ay koca karı laflara bak hele. <laughs>
Evet, gerçekten yalan bu.
O zaman kanalımıza abone olun de.
Doğru.
Sizleri seviyoruz de bay bay yap.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olun.
Evet, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yine Sobutay ailesiyle eğlenceli bir videoyla sizlerleydik. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir el sallayın insan evlatları. Bir el sallayın canlarımıza.
Şunu da işte koyalım böyle oluyor.
Ben de öperim ha. Aferin kızım, 4-3 yendik.
Üçtü.
Oh, 4-3.
Haydi kalkın.
4-3.